Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı füme etli kiş yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Kişimizin ilk önce ıspanaklı harcını pişirelim. Onun için iki yemek kaşık dolusu zeytinyağımızı tavamıza alalım. Bir orta boy kuru soğan ince kıyılmış ekleyip kavuralım soğanımızı üç dört dakika. beş yüz gram önceden yıkayıp doğramış olduğum ıspanaklarımız var. Onları ekleyelim. Baharat olarak tuz, karabiber, tatlı kırmızı biber. İsteğe göre baharat ekleyebilirsiniz. Ispanağımızı da diriliğini kaybedene kadar pişirelim. Ispanağımız tamamen suyunu çekene kadar pişirelim. Altını yüksek ateşe alalım. Çabuk suyunu çekmesi için. Sonradan da altını kapatalım. Kiş hamurunu yoğuralım. Onun için gereken malzemeler: yetmiş beş milim eritilmiş tereyağı, bir yumurta, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşık dolusu da kabartma tozu, aldığı kadar un. Malzemelerimizi kabımıza alıp kiş hamurunu yoğuralım. Kiş hamurunun kıvamı orta sertlikte olması gerekiyordur. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Bu şekilde kiş hamurumuzu yoğurmuş olduk. Kişimizi pişireceğimiz borcamımıza kiş hamurumuzu ekleyip yayalım. Her yerine elimizle. Kenarları bir santim kadar yukarıya çıkması gerekiyordur.
Ben orta büyüklükte borcam kullanmış oldum. Eğer büyük borcamlarda yapmak isterseniz hamurunuzu biraz büyük yapmanız gerekiyordur. Yani kiş hamurunu yaparken malzemelerini biraz arttırıp biraz büyük hamur yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmış olduk. Ortasına çatalla delikler açalım. Bu şekilde iki yüz derece fırında on beş yirmi dakika pişirelim. Yani kiş hamurumuzun biraz pişmesini sağlayalım. İç harcı için başka gereken malzemeler, gördüğünüz gibi ıspanağımızı önceden pişirdik. yüz milim krema, yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri. Kaşar peynirimizin yarısını ıspanağımızı ekleyelim. Yarısını da en son kişimizin yüzüne serpmek için kullanacağız. elli gram füme et kullandım. İnce kıyılmış, isterseniz ekleyebilirsiniz. İstemiyorsanız da eklemeyebilirsiniz. Tercih sizindir. Bir yumurta kullanmış oldum. Malzemelerimizin hepsini ıspanağımıza ekleyip güzelce karıştıralım. Kaşar peynirimizin dediğim gibi yarısını ekleyelim. yirmi dakika sonunda fırından çıkarmış oldum. Kişimizin içine ıspanaklı harcımızı ekleyelim. Tekrar fırına verelim. Yine iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Herkesin fırına göre değişebilir. Pişmeye beş on dakika kala kalan kaşarımızı da yüzüne serpelim kişimizin. Bu şekilde kişimizi de pişirmiş olduk. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Mutlaka deneyin. Çok lezzetlidir. Hamuru da kıyır kıyır bayılacaksınız. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.